Avukat Selçuk Kozağaçlı dün hiçbir duruşma yapılmadan, karar yüzüne dahi okunmadan yeniden gözaltına alındı ve tutuklanarak Silivri Hapishanesi'ne gönderildi. Daha önce de yargılamayı yapan mahkeme heyetinin oy birliğiyle verdiği tahliye kararının aynı heyete hafta sonu apar topar geri çektirildiğine de tanıklık etmiştik. Bu hukuksuzlukların tamamı yıllardır mücadele ettiğimiz yargının araçsallaştırılmasının birer örneğidir. Selçuk Kozağaçlı'nın tahliyesiyle birlikte dün sevinen, umutlanan herkese bir gözdağı vermek istiyorsunuz. Ama buradayız. Her işkence yaptığınızda, her madenci davasında, her öğrenci direnişinde, her katliamda, her hukuksuz gözaltıda, 2911 bahanesiyle susturmaya çalıştığınız her eylemde halkın yanında bizler olacağız. Ve unutmayın, Selçuk Kozağaçlı'nın da dediği gibi bizi gözaltına alarak, tutuklayarak, hapsederek susturamazsınız. Haysiyet sahibi insanların hapishaneden korkması için bir sebep yoktur. Korku duvarı çoktan aşıldı. Buz kırıldı, yol açıldı. Mücadeleye bulunduğumuz her alanda devam ediyoruz ve edeceğiz. Faşizme karşı sesimizi daha gür çıkarma zamanı. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Onun duruşunu, direnişini, ezilenlerin yanında oluşunu yıllardan beri biliyoruz, takip ediyoruz.